Denizli İl Özel İdaresi İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü özel idare personeline hizmet içi eğitim verdi.
Var olanı suçluyor.
Denizli İl Özel İdaresi İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü tarafından Profesyonel Eğitim Merkezi'nde hizmet içi eğitim düzenledi.
Ayrı süreci gelgitler
Gerçekleştirme adına elinden geleni yapması.
Türker İşler'in gerçekleştirdiği hizmet içi eğitim semineri programına İl Özel İdare Genel Sekreteri Adem Oklu, Genel Sekreter Yardımcısı İsmail Edip Yılmazlı, İç Denetçiler, Hukuk Müşaviri, Avukat ve Birim Müdürleri katıldı.
Yani görsel objelerle, şekillerle, karikatürlerle, anılarla şekillendirilenler ya da mutlaka hikayeleştirilenlerdir. O nedenle bir olayın kalıcı olmasını istiyorsanız ya da konuşmalarınızın muhataplarınızda beklenen etkiyi oluşturarak kalıcı hale dönüşmesini istiyorsanız sık metafor kullanınız.
Liderlik, etkili konuşma ve zaman yönetimi konuları üzerine gerçekleşen seminerde Türker İşler, İl Özel İdaresi çalışanlarına bilgiler verdi.
E, bu sistemin çok e, başlılığı var ve bu ilde sorunu olmadığı ve çözmesi gereken hiçbir problem yok. Yani ilde bütün sıkıntıların da bu yönetimde çözülmesi gereken bir yer. İl valimiz, siyasetimiz, meclis başkanımız, il başkanımız, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız çok yönlü etkileşim içinde olan ve e, artık ne diyeyim bu sosyal bilimlerin tarif edemeyeceği bir yöntem burası.
yirmi altı Mart'ta başlayan hizmet içi eğitim bugün gerçekleştirilen seminerle son buldu.